Nasıl geçti dün?
Dizlerim mosmor.
İyi de çok şey kaçırdın.
Olsun.
Vay be.
Hazuşum, kınamı ayırdın mı bebeğim?
Evet, dur vereyim canım seni.
Tabii canım.
Dur verme, hazır yok mu kanka? Ben onu yapmayı bilmem.
Hazır yok. Hazır götürdüler.
Hazır var ya şurada.
Mehtap
Hazır var orada.
Yakılmış kına var.
bana kına yakacaktı ya.
Ya belki akşam buradan çıkışta, yani daha gece yarısı çıkarken.
Bıraktık biz. Kız şu kabın içinde var.
Ya ama sen yak, ben istiyorum.
Şimdi yapacağız kınalı kınalı, sağa sola vuracaksın elini.
Vurmam.
Hayır, çorap getirmen lazım. Eski çorap üstüne geçireceğiz ki hiç, hiçbir yere dağılmasın.
Siz çorap mı geçirdiniz Hazal?
Hayır.
Niye ben çorap geçiriyorum?
Ne yapıyorsun Hazal?
Bak kınama.
Çorap değil, peçete koyuyor, koyduk.
Bacağım şey, bakmasanıza ya.
Üzerine de şeyi sardık.
Ha, seninkine bakayım.
Bakmasanıza diyor, kameralar çalışıyor Hazal.
Ya bana ne ya? Bak o güzel
Yamuldu tutmuyor ki böyle.
Hazal az bir çimdik de bana ver.
yapmış. Bana kına yak ne olur.
Tamam yakacağım ama giderken söz mü?
Gel buraya gel, buraya gel öyle vereyim.
İstiyorum lütfen.
Gel Mehtap.
Aşkım bütün gün bak böyle gezersin.
Aşkım böyle duracaksın ki siyahlaşsın o, sarı kalmasın.
Tamam ver bana kına, ben bana kına hazırlayayım.
Sarı olmasın.
Ya.
Sarı olmayacak. Biz de biz de yapacağız.
Belli olsun böyle şekli.
Bekle.
Ha
Allah Allah.
Bir gönderme mi yapıyorsun
mesela E olabilir.
Gel kız
Evet.
yani?
gel, sana kına yakayım.
Yak kardeşim.
Ya orada kına var şeyin
Meto bana yakmıyor. Nerede yakacağım?
Gel
içinde.
Al oradan istiyorsun.
kardeşim. Bir tanesi.
Ayça, şu beyaz kabın içinde yakılmış kına var.
Tamam. Biliyor mu bu yakmayı?
Bilmiyorum ama her şeyi
Yavrum kurumuş bu, kurumuş bu tutmaz.
İç,
biliyorum yapıyor.
Hayır ya, kurumuş istemiyoruz kanka.
içi şeydir onun, işe yarar.
Ayça'nın E'si.
Aha, Ekin'in Ekin'in E'si.
<laughs>
Ekin, evet, Ekin, Emre'yle ilgisi yok ki bu harfin.
Ayça'nın E'si, Allah seni kahretmesin.
Vallahi de Ekin'in E'si.
Bir şey söyleyeyim mi? Hazal bile elini E yaptırmadı ya.
Ciddi misin?
Ciddiyim yani. Hazal bile elini E yaptırmadı.
İnanamıyorum sana ya. İyi de benim ismim Ekin değil mi arkadaş? Ayça Ekin.
Ekin miydi senin adın?
Ekin'in E'si.
Ekin misin bilemiyorum. Ama ve lakin E çok güzel.
Ama çok güzel oldu. Ama birazcık daha yoğun yap kanki. Şöyle dur.
Yapacağım kanka da şimdi şekli bozulmasın diye. Mincik mincik. Oy var ya, elimin her yerine giriyor ya.
İşte ev hanımı olmak.
Uf. Benim de huyumdur. Hemen alırım.
Sen kınayı seviyorsun ama ben hiç sevmem.
Ben, ben, ah ben.
Iı, hiç sevmem kına kokusunu.
Ben var böyle böyle yaparım, çok güzeldir.
Buraya da A yap. Ayça Ekin.
Ee, hadi oradan kim yer? Buna kim inanır?
Bakalım Hazal inanacak mı? Hazal. E yapıyorum. Buraya da A yapacağım. Ayça Ekin.
Burada benim cipslerim vardı, gördünüz mü?
Hazal yemedi.
Ha.
Hayır canım, niye yiyeyim?
Nur için.
Çok güzel.
Gargara yaptık, gargara.
Nur da yemedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim buraya koyduğumuz şeyleri yiyorlar biliyor musun?
Dani belki yer. Aycan yer kız.
Peki şey, bir şey soracağım Hazal. E, Kınanın böyle son raddelerinde artık senin çok fazla yüzünün gülmediğini gördüm. Neden?
Burada kına yapıyoruz. Aslı teyze geldi. Sen mi yapıyorsun kınayı? Sen kına sürmeyi biliyor musun dedi bana.
Evet biliyorsun gayet de.
Ondan sonra hayır, sanki küçüklüğümden beri hiç kına görmemişim. Ondan sonra evet dedim, ne varmış falan dedim. Meğer o sürmeye gelmiş şu an. Öyle büyük ya, her şeyi biliyor ya.
Ee dün ne yaptınız?
Terledik diyorum değil mi?
Neler yapmadık ki?
Oyna oyna öldük.
Ben öldüm karın ağrısından.
Bol bol döktürdük.
Kot sırtıma yapıştı.
Ya bırak karın ağrısını, yaptım dedikodunu zaten.
O bahaneydi, o bahaneydi.
Gene ne yaptın arkamdan? İyi yaşa.
Hadi, hadi.
Ne bahanesi ya?
Çok yaşa.
Niye söyleyeyim canım? Öyle bir şey olsa başta gelmezdim. Gelmiyorum derdim.
Başta geldin.
Şimdi bak sen yi...
Ama Emre ile aynı ortamda olmak istemedin.
Gelirim. Bir de en çok ben oynadım Allah Allah.
Valla ben teyzesini görmek istemediğim için gittiğini düşündüm açık konuşmak gerekirse.
Devam.
Şu arkana ya.
Gerçi ben de öyle bir düşünce geldi.
<laughs> Yani.
Karnım çok ağrıyordu.
Karnım.
Karnı ağrısı girdi teyzesini duyunca.
Koy bacaklarını al.
Bak şimdi ne dedikodusu yapıyoruz? Gerçekten karnım ağrıyor. Kız yoksa ben niye gideyim?
Şimdi sen şöyle e, gelmek istemedin zaten hiçbir zaman kına gecesine, tamam mı? Ondan sonra sonra da e, bizim laf edeceğimizi biliyordun. Ayça kıskançlık yaptı falan diyeceğimizi biliyordun. Ya da biz demeyiz de bunu. Bu Dani'nin lafı, Ayça kıskançlık yaptı diyecekti. Gerçi bu evde kıskanılan tek gelin adayı Dani.
Evet.
E, muhteşem güzelliğinden dolayı.
Çok kıskanıyoruz.
Ama belki Hazal'ı da kıskandığını düşünebiliriz diye geldin.
Öyle bir dedikodu yaptık.
Sonra da dedin ki ben geldim ama benim yerim değil yani burası dedin. Çünkü mesela Emre'nin maskesini falan da takmadın bizimle birlikte.
Ya onu takmak istemedim ya.
Dinle. Cıp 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 cıp.
Ama zincirleme geliyor bak farkındaysan.
Ondan sonra dedin ki ben artık dedim daha fazla dedim bu olayı çekemeyeceğim dedin. Sonuçta dedin ki saçmalık çünkü dedin.
Neden?
Eski sevgilimin dedin kınasında benim ne işim var dedin.
Kınası.
Eski sevgilim kınası değil ki Hazal'ın kınası o.
Ve ve bir anda ah karnım dedin ve buradan çıktın.
Stresten karnına ağrı girdi işte.
Ya yemin ediyorum yazmışlar. Hazal sen sakın uyma bunlara, tamam mı?
Mantıklı düşünce abes değil mi ya?
Yok öyle bir şey yani. Uyma yani.
Burası böyle platform
İlk başta gelmek
Ayça seninle bu kadar dalga
olduğu
istememiştin ya.
İlk baştan gelmek istememiştim ama
geçilebilirdi yani.
Konuşmuştum. Ben hatta çağırdım gel dedim.
kızın düğününe gideceğim, bileziğini takacağım diyorum. Kınasına gelsem ne alaka, gelmesem ne alaka kızlar.
Kanka sen düğüne gidersin, bileziği takarsın, sonra başını aramaya başlarsın.
Ben o bileziği geri alayım diyorum.
Yok gerçekten karnım ağrıyordu.
Emre Ayça'nın hiç umrunda değil, hiç tınısına değiller birbirlerinin
Aynen öyle,
Evet öyle.
kesinlikle ama öyle
gerçekten yok artık.
Öyle olduğunu biliyoruz.
ama şimdi e, platform dolayısıyla geliyorsun ediyorsun bilmem ne ama şimdi derin düşününce çok abes değil mi? Saçma değil mi
İşte abes
Evet.
ya?
olacağını bildiği için çıkmak istedi.
Abes ve derin olduğu için zaten biz de böyle şeyler düşünüyoruz. Dedikodu
Yani ne ilgisi var
Yani ben de...
yapıyoruz.
arkadaşlar? O olay bak, o olay artık kapandı, saçmalamayın.
Aslına bakarsan
Ben Hazal'ı çok seviyorum, çok da destekliyorum onları.
olaydan bahsetmiyoruz.
Ya o
Ayrıca burada
Biz de onu diyoruz.
başka bir şey ya.
en çok oylayan da bendim. Allah Allah.
Bak şimdi ama şöyle bir şey var. Dışarıda olduğunu düşün. Tamam mı? Her ne olursa olsun.
Gider misin?
Ee, eski sevgilinin kınasına gider misin?
Öldürürüm o düğünü basar mahvederim.
Kim gider ya?
Beddua edersin kızım.
Ben o düğünü basarım, haberim olsun.
Ha, beddua da etmezsin. O
Aa, ne beddua edeceğim.
Hadi oradan.
sevgilini artık hiç umursamıyorsundur belki.
Yani.
Umurunda değildir. Ama hani dersin ki abi kınasında da ne işim var dersin.
Sen gider misin öyle bir şeye?
Canım benim, orası gayet şöyle bir şey. Öyle bir evin içinde yaşıyoruz ki yüz yüze bakıyoruz. Ve dışarıda yaşadığımız, bu evin içinde yaşadığımız sınırlı.
Mecbur yani. Mecbur.
Bu evde birbirimiz, bak dışarıda olsa gitmezdim.
Dışarıda olsaydı sen gider miydin?
Ki o da gelmek, zaten o, o da gelmek istemedi, en başta söyledi.
Kesinlikle haberin de olmazdı zaten. Haberin de olmazdı zaten.
Sonra beni kırmamak için, benim kınam olduğu için zaten kız kınası, benim kınam olduğu için kırmamak için geldi.
Ayrıca Hazal'ın kınası yani.
Sonra da çok basit. Ben onu biliyorum, o da beni biliyor. Bahanesini yarattı ve gitti. Bu gayet normal bir şey.
Teşekkür ederim Hazal. Vallahi anlattı kız yani.
Bu yanlış anlaşılacak bir şey değil.
Bahane olduğunu o söyleyince kabul ediyorum, biz söyleyince kabul etmiyorum.
Öyle bahane derken öyle bahane değil
Yani
E, ağzıyla
işte.
o öyle olması
açık açık söylüyor işte.
Ya tamam bahane ettim tamam ama ben yeter, ben Hazal'ı geldim.
gerekiyordu. Öyle olması. Yani Emre ile Emre ve
Tamam arkadaşım
Bunu
Emre ve ailesi
bahane.
yapacaksın işte, evet bu.
gelmeden önce gitmesi gerekiyordu
Hı.
İşte bu ya.
ve gitti. Bu kadar
Bak bir şey
Teşekkür ederim bu.
basit.
kaybettin mi?
Evet karnım ağrıyor, yalan söyledim size, gittim.
Tamam. Bir şey
Ve
Bence
kaybettin mi?
kardeşim bu evin içinde olduğumuz sürece de
sana bir şey söyleyeyim mi? Sen
İncilerin mi döküldü?
Aslı teyzeyi görmemek için gittin.
böyleyiz.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.